Baraj yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, baraj final olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Dizinin yeni bölümünde, Mert'in Demir'i tanıması üzerine kaçar ve Nehir de peşinden gider. Ardından Nehir için endişelenen Zerrin Nazım'a Nehir'in kayıp olduğunu söyler. Nazım Nehir'in kaçırıldığını biliyordur çünkü Demir Nazım'ı arayıp fidye istemiştir. Nazım Nehir'i kurtarır fakat ormanda kaçarlarken Demir onları bulur ve silah doğrultup Nazım'ı vurur. Nehir Nazım'la olan yanlış anlaşılmayı düzeltemeden kendini büyük bir tehlikenin içinde bulur. Nazım, Tarık, Bahar ve Zerrin Nehir'i bulmak için birlik olmak zorundadırlar. Nazım ve Tarık düşmanlıklarını bir kenara bırakıp Nehir'i kurtarabilmek için elinden geleni yaparlar. Zahra ve İbrahim ise Halit'ten kurtulabilmenin tek yolunun ona bir oyun oynamak olduğuna karar verirler. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.